Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Umarım keyfiniz saatiniz yerindedir. Yine karşınızda ben Slop. Bundan önceki videomuz tabi izlenmedi. Normal yani kanalın ilk videosuydu, 55 izlendi. Bu arada stabil aim nasıl yapılır adlı videoyu görmek istiyorsanız agam kanala bir göz atabilirsiniz. Zaten ilk videomuz o, ikinci videoda bu. Agam bu videoya umarım güzel bir destek gelir diyorum ve videoya güzel bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Agam bu videoda ışınlandıran joystick ayarımı veriyorum. Yani anlatacağım güzel bir ışınlandıran joystick ayarı. Tablet, telefon, tüm cihazlar için, sadece bilgisayar için değil. Diğer hepsini anlatacağım. Agam önce TDM'ciler için bir güzel bir joystick ayarı vereyim. Agam TDM'ciler için 50. 50 çünkü sert mermi atar. Bu videoda 3 tane joystick ayarı vereceğim. En ortadaki de zaten TDM klasik hepsi için uyumlu. Eğer TDM oynuyorsan full TDM oynuyorsan agam 50'de oyna. Tamam mı? Dur ben bir hassasiyeti bozduydum, düzeltmiş miyim? Evet düzeltmişim. Agam 50'de oyna. Hızlı koşun zaten 100 olmasın, 50 de olmasın, 0 da olmasın. 80-70 civarlarında bir şey yap. Ben 84'te oynuyorum. Ekranımız kaydı. Neden kaydı? Tabi şu an ES atamıyoruz. Çünkü ben az önce bir titrek aim videosu çektim diğer kanala. Ondan dolayı hassasiyeti 400'e çektim. Sonra 250'ye çektim. Bir şeyler oldu, benim aim biraz bozuldu. Her neyse agam 50'de daha sert mermi atarsın. Ve yani ışınlanırsın. Eğer klasikte oynuyorsan, bu arada tablet telefon uyumlu bu ikisi de. Eğer klasikte oynuyorsan agam 200 yap bunu. Yapamadık. 200 yap. Neden? Joystick'e daha hakim olursun. Daha seri hareket edersin. 1v4'leri falan filan çatır çatır atarsın. Zaten ışınlanmaya gerek yok klasikte. Seri hareket edebilirsen en iyisi sensin zaten. Bu da tabi güzel mermi atıyor. Yani fena değil. Kötü değil. Agam bunu da ayarladın değil mi? Şimdik. Bak en iyi ayara geliyorum. TDM, klasik, ikisi de uyumlu. Tablet, telefon hepsine uyumlu. Joystick ayarını şimdi vereceğim. Tabi ondan önce bir kanala abone olup videoya like atman gerekiyor. Güzel de bir yorum atman lazım. Çünkü kanalı yeni açtık. Bu videonun izlenmesi lazım. İnşallah. Amin. Siz de aminlerinizi oradan iletin. Dualarınızı da iletin. Neyse agam bak şimdi çatır çatır geçiyorum, tamam mı?
Veriyorum joystick ayarını, hazır mısınız? Agam 125. Bundan önceki videoda da söyledim de. 125 agam, ikisine de uyumlu, hem de çatır çatır sert sert mermi atıyor. Şimdi gösterebilirsem şurada göstereceğim. Her neyse. Gördün zaten, daha kanıtlamaya gerek yok. Çatır çatır atıyor. Şimdi ben bir de bunu sana TDM'de göstereyim. Tamam mı? TDM'de de bir gör. O zaman bir TDM'e geçelim mi? Geçelim geçelim. Hadi let's go. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Şöyle bakalım joystick'in etkisini nasıl gösterebileceğiz. Şöyle hafiften ilerleyelim. Info vermeden falan gidiyor bak oralara. Evet. Bu sayıyı güzel aldık. Kötü değildi. Çocuğu yerelden buldum bu arada. Evet. Bu sayıyı da kötü almadık. Güzel aldık ama bizim face to face fight'ına çıkmamız gerekiyor. Tabi açısına girmeden. Mermiyi fazla yemiyoruz. MS çıkıyor bu arada. 80 oldu. 157. MS düzelmen lazım. Info. Çocuk info vermeden oynuyor. Agam güzel vurdu. Sonda güzel bir HS attı. Tek yedik. Şuradan bir vuruş deneyelim. Yemedi. Evet, bu sayıyı da çatır çatır aldık. Çocuk inşallah quit atmaz. Evet, bu sayıyı da güzel aldık. Botları çekiyor demeyin. Çocuğu yerelden buldum. Güzel vurdu. Zaten güzel de vuruyor çocuk. İzle. Ama harbi izle şu an. 3 HS geliyor. Hazır mısın? Gelemedi. 3 HS gelemedi ama her fight'ta bir HS atıyoruz. Bir sayı daha alıp kapatabiliriz ya. Hatta bir sayı daha alalım. Bunun üstüne.
Agam ekran kaydı. Altta olsaydım vurmuştu. Vurdu adam. Hiç sıkıntı yok. Bir sayı daha alıp hemen videonun kapanışını yapalım. Son sayı zaten çok güzel olacak, izle. Mermi yemiyoruz. Agam ne oluyor böyle, MS falan filan uçuyoruz. 190 MS'e çıktık. 28'e geri düştü. O son sayıyı alacağım ama. Gel açına gireceğim. Evet. Adam zaten mermi atamıyor, görüyorsunuz. Joystick mükemmel bir şey. Agam videoyu burada kapatabiliriz. Agam kanala abone olup videoya like atarsan çok mükemmel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Slop'la kal.